Deniz Çakır, bir süredir ekranlardan uzak kaldıktan sonra hayranlarının heyecanla beklediği dönüşünü etkileyici bir projeyle gerçekleştiriyor. Daha önce Yaprak Dökümü, İffet, Masumiyet ve özellikle Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde canlandırdığı karakterlerle geniş bir hayran kitlesine ulaşan başarılı oyuncu, şimdi de O G M Pictures imzasını taşıyan Çarpıntı dizisiyle setlere geri dönüyor. Duygusal yoğunluğu yüksek ve derin bir dram anlatısına sahip olan bu projede Deniz Çakır, Hülya Güneş karakterine hayat verecek. Hülya, yaşamın tüm zorluklarına karşı tek başına ayakta durmaya çalışan, fedakar ve güçlü bir annedir. Üç çocuğunu babasız, maddi sıkıntılar içinde büyütmeye çalışan Hülya'nın en büyük mücadelesi, büyük kızı Aslı'nın yaşam savaşıyla başlar. Aslı, bir kahve zincirinde çalışarak ailesine destek olmaya çalışırken, aynı zamanda yapay kalp cihazıyla hayatta kalmaya çalışmakta ve uygun bir kalp nakli için umutla beklemektedir. Bu dramatik durum aile içinde hem bir dayanışma hem de büyük bir sınav yaratır. Öte yandan hikayenin diğer cephesinde yer alan Tülin Alkan, toplumun üst tabakasında yer alan, lüks içinde yaşayan bir ailenin dul gelinidir. Kızı Melisa'ya düşkünlüğüyle bilinen Tülin, kendi yaşamında bambaşka zorluklarla yüzleşmektedir. Tülin karakterine başarılı oyuncu Sibel Taşçıoğlu hayat verirken, bu iki annenin yolları beklenmedik ve yıkıcı bir felaket sonrası kesişir. Farklı sosyal sınıflardan gelen Hülya ve Tülin'in ortak kaderleri, izleyicilere hem derin bir insan hikayesi hem de iç burkan dramatik anlar sunacak. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yayın döneminde Star T V ekranlarında izleyiciyle buluşacak olan Çarpıntı, güçlü oyuncu kadrosu, dikkat çekici senaryosu ve duygusal anlatımıyla sezonun en çok konuşulan projelerinden biri olmaya aday. Deniz Çakır'ın dönüşü hem oyunculuğuna hasret kalan izleyiciler hem de Türk televizyon dizilerine damga vuracak yeni bir yapım arayışında olanlar için büyük bir heyecan yaratıyor.